Merhaba, ben Mehmet Karlıoğlu. Bu videoyu İTÜSEM için çekiyorum. Parametrik bir family modelleyeceğiz, jenerik model olarak. Elektrik disiplininden gelmem nedeniyle de bunu bir rogar olarak yapacağız. Şimdi başlayalım. Biz aslında jenerik model family'sini açtık. Buradaki görmüş olduğunuz referans çizgilerimiz hali hazırda var. Bunları kopyalayarak bir rogar oluşturacağız. Bunlardan oluşturuyoruz şu an. Reference plane olarak oluşturuyoruz. Şu şekilde rogarımın içini yapıyorum. Şimdi dış yüzeylerini yapalım. Yine aynı şekilde dış yüzeylerini yapıyorum. Daha sonrasında bir ölçülendirme çalışmamız olacak. Onu da şu görmüş olduğunuz dimension kısmından yapıyoruz. İçinden başlayarak ölçüyoruz. Şu an ölçü birimlerini düzeltmemişiz. Şunu hemen düzeltelim. Daha sonrasında bu yaptığımız ölçüyü EQ diyerek eşitliyoruz. Sonra bir de tamamına bir ölçü atıyoruz. Yine aynı şekilde rogarın dış yüzeyinden dış yüzeyine kadar olan mesafeyi çiziyoruz. Yine EQ diyoruz. Daha sonrasında da yine çizginin bütününe bir ölçü veriyoruz. Yine aynı işlemi içeriden başlayarak rogarın iç yüzeyini oluşturuyoruz. Daha doğrusu ölçülendirme çalışmasını yapıyoruz. Yine dış yüzeylerinde ölçülendirme işlemi yapıyoruz. Şu an aslında bitti. Şu an sadece iki boyutta bir ölçülendirme ve çizgilendirme çalışması yapmış olduk. Ve bunu 3 boyuta taşımak için Create menüsü altında Extrusion diyerek rogarımızın dış yüzeyini rectangle olarak oluşturuyoruz. Ve baştan sona bir çizgi çiziyoruz. Çizgiyi bıraktıktan sonra şuradaki görmüş olduğunuz kilitleme işaretlerini kilitlemek zorundayız. Bunu kilitlemediğimiz zaman buradaki daha sonra atayacağımız parametreleri değiştirdikçe buradaki katı modelin değişmediğini görürsünüz. Bunu kilitlediğiniz zaman herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bütün yüzeyleri kilitledik. OK diyoruz. Şu an aslında 3 boyuta baktığınızda şöyle bir model oluştu. Ve biz bunu bir rogar olarak tasarlayacağımız için bunun iç yüzeyinde bir boşluk oluşturma işlemi yapacağız. Onu da yine Create menüsü altından Void Forms'tan Void Extrusion kısmına gelerek yapıyoruz. Yine Rectangle diyoruz. Rectangle dedikten sonra yine iç yüzeyini çiziyoruz. Yine aynı şekilde Kilitleme işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Ve daha sonra tekrar bir daha bakalım. Bakın, şu an aslında oluşturduk. Sadece rogar olması için buna bir yükseklik vermemiz gerekiyor. Şuradaki görmüş olduğunuz görünüşlerden herhangi birine gelseniz de olur. Ben left'i tercih ettim. Yine aynı şekilde Create menüsü altından Reference Plane'den bir referans çizgisi oluşturuyorum. Bu görmüş olduğunuz rogarı buraya kilitleme işlemi yapıyorum. Onu da Align ile yapıyorum. Kısa yolu AL'dir. AL diyorum. AL diyorum. İlk noktayı seçiyorum. Daha sonrasında rogarımın taşıyacak olduğum yüzeyi seçiyorum ve kilitliyorum. Aynı şekilde tekrar bir daha AL diyorum. Aynı işlemi boşluk oluşturduğum yüzey içinde yapmam gerekiyor. Tıklıyorum ve yapıyorum. Daha sonrasında buraya bir parametre atamam gerekiyor. Parametre için yükseklik bilgisini şu an girmiş olduk. Bakın, modele tekrar bir daha baktığımızda aslında bu rogarı oluşturmuş olduk. Şimdi parametre ataması yapacağız. Ben referans level'e tekrar geliyorum. Şu da ölçü vermiş olduğum dimension'lara tekrar üzerine tıklayarak açılan Modify Dimension kısmından Label kısmına gelerek burada Create Parameter diyorum. Create Parameter'a geldiğimde ben rogarımın dışını yaptığım için buraya A dış yazıyorum. Instance bir parametre oluşturuyorum. OK diyorum. İkinci yapmış olduğumuz ölçüye geliyorum. Yani iç yüzeyine. Tekrar bir daha A iç yazıyorum. Rogarımızın diğer köşesinden dış ölçülendirmesini yaptığımız dimension'a tıklıyorum. Tekrar bir daha diyorum ki B dış ölçüsü diyorum. Buna da instance bir parametre atıyorum. Son olarak da iç yüzeyini ölçülendirdiğimiz çizgiye de tıklayarak buna da B iç ölçüsü diyorum ve instance bir parametre atıyorum. Ve OK diyorum. Daha sonrasında şuradaki görmüş olduğunuz yükseklik kısmına da bir parametre atamam gerekiyor. Buna da yine dimension üzerine tıklayıp buna da yükseklik diyebiliriz. Yükseklik dedik ve buna da instance olarak atıyorum. OK diyorum. Şu an parametrelerim oluştu.
Bunu deneyebiliriz. Ama tabi denemeden önce burada benim rogarımın iç duvarıyla dış duvarı arasındaki ölçü farklılığından dolayı buradaki ayarlamayı yapmamız gerekiyor. Şu an aslında oluşturduğumuz bütün parametreleri buradaki görmüş olduğunuz Family Type kısmında görebilirsiniz. Buradaki ölçüleri değiştirdikçe buradaki parametreye bağlı kısımlar değişecektir. Ama önce şöyle bir formülleme yapmamızı istiyorum ben. Rogarın iç ölçüsü Rogarın dış ölçüsüne olan kısmından vereceğiz. Mesela A dış kısmına diyorum ki ben A iç ölçüsü artı 20 santim diyorum veya 200 milim diyorum. Bir formülleme yaptık. Mesela B dış ölçüsü içinde B iç ölçüsü artı 20 santim diyorum veya milim 200 milim diyorum, fark etmez. Evet, bu şekilde bir ölçülendirmeyi gerçekleştirdik. Apply dediğimde gördüğünüz gibi tam anlamıyla formüllenmiş oldu. Şimdi modele geri gelelim. Bakın tekrar bir daha buraya geldim. Mesela ben A iç ölçüsüne 1800 diyeceğim. Apply diyorum. Değişti. B iç ölçüsüne de 2500 diyorum. Apply diyorum. Değişti. Yüksekliğe de atıyorum 1500 diyorum. Otomatikman yüksekliği de değiştirmiş olduk. Tekrar bir daha bakalım. 2500. Evet, şu an modelimizdeki bir rogarı oluşturduk. Tabi rogar oluşturacağımız için bu alanda en azından bir yüzeyi yapalım ve bu işlemi tamamlamış olalım. Ben Create'den Set kısmına gelerek bir çalışacağım yüzeyi seçmek istiyorum. Pick a plane diyorum ve bu yüzeye seçmiş oluyorum. Show dediğimde artık benim çalışma yüzeyim bu olmuş oluyor. Show'u tekrar kapatıyorum. Ve ben buradan tekrar bu rogara bir boruların geçeceği bir rezervasyon açmak istiyorum. Void ile yapıyorum ve bu sefer bunu ne yapacağım? Boru olduğu için bir daire yapacağım. Bizim borular genelde yani maksimum çapı 10 santim olacak şekilde yapabiliriz. Bakın şu an aslında ben bu ölçüyü gerçekleştirmiş oldum. Sadece reference plane'e geldiğimizde şu yüzeyin şu yüzeye kilitlenmesi gerekiyor. Onu da bu şekilde kilitledik. Şu şekilde de diğer yüzeyi de kilitleyebilirsiniz veya align de yapabilirsiniz.
Şu şekilde kilitledik. Artık bu yüzeyleri kopyalayarak da ikinci, üçüncü rezervasyon deliklerinizi açmış olabilirsiniz. Tekrar geldiğimizde evet. Gördüğünüz üzere basit anlamda parametrik olarak hem bir rogar yaptık hem de bu yüz üzerine açmış olduğumuz rezervasyonlarımızı oluşturmuş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.